Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın tekrardan. Nasılsınız bu sabah? Tabii ki sendromsuz pazartesilerde Doğanay'ın dünyasında buluşuyoruz ve gözümüzü sosyal medyaya açmadığımız bir günde olmuyor. ChatGPT kendini geliştirmeye devam ediyor ve sana sabah asistanlığı yapma yolunda ilerliyormuş. Yani nasıl olacak bu dersen, senin sohbet geçmişini, işte takvimini veya bağlı olan uygulamalarını kullanarak her sabah sana kişiselleştirilmiş olarak belki rapor sunabilir, toplantını hatırlatabilir, yaklaşan seyahatini söyleyebilir, doğum günlerini hatırlatabilir. Bak diyelim ki Ayşe'nin doğum gününü kutlamayı unutma. Yani aslında senin bütün verilerini kullanarak sen istesen de istemesen de sana birazcık asistanlık yapacak gibi duruyor. Bu arada benim bu aralar başım biraz ChatGPT'de dertte. Ben de bir tane ona alarm kurmuştum. Kapat diyorum kapatmıyor, kapat diyorum kapatmıyor. Asistanlık yapmasını istemediğin halde de bilmiyorum yapabilir. Hala çok büyük eksikleri var. Sana bir haberim var, Doğanay'ın Dünyası başladı. Haftanın ilk günü ve tabii ki trendlerle başlayalım mı? Bak sonbahar geldi ve bu sonbahar için tabii ki artık Eylül'ün sonları ve geliyor ki Ekim kapıda. Neler acaba ekleyebiliriz biz şu gardırobumuza dediğimde belki aklına geliyordur ki kahverengiler, işte bordolar, siyahlar. Eğer ki böyle düşünüyorsan, evet bu renkleri ekleyeceğiz diyorsan birazcık yanılıyorsun. Asker ceketleri eklenecekmiş dolaplara. Evet, bu sefer değişiklikler var birazcık. Yumuşacık kazakları eklemezsek olmaz. İşte havalı ama bir o kadar da rahat, tüylü olması gerekiyor. Süet kumaşlardan sonbaharda vazgeçemiyoruz ve zaten birazcık mağazalara gezdiysen oldukça yoğun süetlerle karşılaşacaksın. Eskiden belki işte annelerde, anneannelerde görüyordum, böyle panço üzerine atıyorlardı. Bu şu an çok moda, inanılmaz moda. Bir şey de moda olduğunda daha fazla beğenmeye başlıyoruz. Ben de beğenmezdim, şimdi birazcık beğeniyorum. Ve yine beklenmedik bir detay, böyle eski tarz ince kayışı olan saatler. Evet, takı aksesuar olarak kullanmak istersen 2025 sonbahar modasını yakalamış olursun. Magazin, magazin, magazin. Haftanın ilk günü neyden bahsedeceğim? Bazı isimler evet magazin figürü olarak hayatımızda hep varlar. Rihanna da onlardan biri. Geçtiğimiz haftalarda 3. çocuğunu tabii ki dünyaya getirdi. Onların şöyle bir özelliği var biliyorsun ki çocuklarının ismini hep R ile başlatıyorlar. Yine Rocky Irish Mayers adını verdikleri kızları oldu. Biliyorsun ki 2 tane de erkek çocuğu var. Evet, hepimiz ismi ne olacak diye merak ediyorduk. Yine bu genelliği bozmamış oldular. R ile başlamış oldu. Önümüzdeki günlerde de bence şimdi şunu takip edeceğiz.
Hamilelikte de modayı elden bırakmamıştı. Şimdi çocuğu üzerinden muhtemelen tekrardan moda akımları devam edecek. Kendisi de şöyle bir açıklamada bulunuyor. Üzgünüm ama süslenmek çok eğlenceli, vücudum değişiyor diye bu yönümün hayatımdan çıkmasına izin vermeyeceğim. O kadar haklı ki tebrik ediyorum ve çocuğu da sağlıkla büyüsün diye bence temennimizi iletelim. Yeni saatte Doğanay'ın dünyasındasın. İlginç konularla başlamayı seviyorum. Bak, hepimizi ilgilendiren bir konu. Belki de farkında olmadan bunları yapıyor olabilirsin. İnsanlara itici gelen 6 tane beden dilinden sana şimdi bahsetmek istiyorum. Bir yere gittin, biriyle oturuyorsun, kronik olarak telefonla ilgilenmek. Bu gerçekten karşı taraf için bence de sinir bozucu olabilir. İkinci olarak öfkeli ifadeler. Şimdi tamam, hepimiz yorgun olabiliriz, kızgın olabiliriz ama sürekli kaşların çatıksa, sürekli işte dudağını büküyorsan, hep mutsuzsan, hep öfkeliysen bu da oldukça antipatik değil mi? Göz teması kurmamak karşındakiyle. Bunu yaparken gerçekten insanlar bazen zorlanıyor. Bazıları da çok dikine dikine bakıyorlar. Birazcık abartanlar da var ama göz teması gerçekten her iletişimde önemli olduğunu bence biliyoruz. Dördüncü olarak ilgisizlik veya güvensizlik ifade eden vücut duruşları. Mesela ne olabilir? 2016'da bir araştırma yapılmış. Daha geniş ve rahat bir duruşun karşı cins üzerinde şansını arttırdığını gösteriyor. Ama bence burada da şöyle bir sınır var, çizgi var. Karşı tarafı yine itici gelecek şekilde öyle bacakları da açıp oturmayalım, değil mi? Beşinci olarak göz devirmek oldukça antipatik ve son olarak da tırnak yemek, masaya vurmak, ellerini saklamak da itici görünüyormuş. Sende var mı bunlardan bir ya da daha fazlası? Olduğu kadar astrolojinin tam zamanı. Evet, sendromsuz pazartesilerdeyiz ama bakalım gökyüzü için neler neler oluyor. Şimdi ay yine boşluktaymış sabah saatlerinde, bu yüzden de öğlene kadar böyle önemli işlerin, girişimlerin varsa pek de yapma deniyor. Ama öğleden sonra ay Oğlak Burcu'na geçtiği için biraz daha rahatlıyoruz herhalde diyebilirim. Bu arada bak, bugün zaten pazartesi, hem de gökyüzü de sana şöyle bir uyarıda bulunuyormuş. Ben çünkü onların <laughs> ne diyeyim sözcüsü müyüm burada? Bedensel olarak da hareketlenmek, spor yapmak veya yürüyüş yapmak senin için isabetli olur. Bu arada tabii ki bunu gökyüzünün söylemesine de gerek yok. Bak, hareket etmek her zaman bizim için iyi. Sendromsuz günler için belki de hadi bugün de pazartesi olduğuna göre hareket zamanı diyelim mi?
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.